Yerel iktidarından sonra genel iktidar çalışmalarının, saha çalışmalarının ayaklarından birisi olan eğitim çalıştaylarının ikincisini bugün sabah Kahramanmaraş'ta gerçekleştirdik. Bu saha çalışmamızı yürüten e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Suat Özçağdaş'a ben emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. E, misafirimiz olarak bugün burada bulunan Fahri hemşehrimiz, e, Hatay Milletvekilimiz Sayın e, Nermin Yıldırım Kara'ya ve Sayın Milletvekilimiz Ali Öztunç'a da emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyor. Sözü Sayın Genel Başkan Yardımcıma bırakıyorum.
yirmi dört saat eğitim maratonu gerçekleştirdik. Çünkü eğitimin çok sorunları var. Okul öncesinden yüksek öğretime, hayat boyu öğrenmeden mesleki eğitime ki her ay bir ya da iki çocuğumuzu kaybediyoruz MESEM'lerde, mesleki eğitimlerde. Bunların uzun uzun tartışılması gerekiyordu. Türkiye'de ilk kez düzenlenen bir formatla yirmi dört saat aralıksız eğitim konuştuk. doksan iki akademisyen, sendika genel başkanı, araştırmacı, uzman, yazar geldi, katıldı. Eğitimle ilgili yirmi bir ana başlıkta, yüz alt başlıkta görüşlerini dile getirdiler. Dolayısıyla on sekiz on dokuz Temmuz'da bunu gerçekleştirdik. Bu arada açılış konuşmasını Sayın Genel Başkanımız yapmıştı. İllerde de bunu devam edeceğimizi dile getirdik. Deprem bölgesi Cumhuriyet Halk Partisi için ve Genel Başkanımız için defalarca da dile getirdik. En temel gündemlerimizden bir tanesi. Bizim şahsi meselemiz gibi. Dolayısıyla deprem bölgesiyle ilgili çalışmalarımızı il başkanlıklarımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla birlikte çalışmaya devam ediyoruz. O nedenle deprem bölgesindeki illerden başladık. Bugün Kahramanmaraş'tayız. Dün Hatay'daydık. Birazdan Gaziantep'e, oradan Adıyaman, Malatya. Sonrasında da yirmi bir il belediyemizin olduğu illerde toplam otuz ilde yaz dönemi çalışmaları gerçekleştireceğiz. Sabah saatlerinde sendika başkanlarıyla, akademisyenlerle, öğretmenlerle bir araya geldik. Sivil toplum temsilcileriyle bir araya geldik. Bize çok kıymetli görüşlerini dile getirdiler, raporlarını verdiler. Hem Maraş'ın hem Türkiye'nin eğitimle ilgili sorunlarını birlikte paylaştık e, hocalarımızla. Ardından valimizi ziyaret ettik. Maraş'la ilgili bilgileri aldık. Rektörümüzü ziyaret ettik. Üniversiteyle ilgili bilgilerimizi aldık. Şimdi bu saatlerde de karşınızdayız. Buradan da Antep'e doğru yola devam edeceğiz. Şimdi gördüğümüz tablo şudur. Öğretmenlik Mesleği Kanunu, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, atanmayan öğretmenler sorunu, mesleki liselerde yaşananlar, üniversitelerde olan sorunlar, öğrencilerin yurt, burs gibi sorunları, eğitimin niteliğiyle ilgili sorunlar, ÇEDES ve benzeri laik, bilimsel, nitelikli, kamusal, parasız eğitime yönelik saldırılar, bunların hepsi eğitimin gündeminde var biliyorsunuz. Ben bugün sizlerle özellikle Kahramanmaraş'la ilgili olan bölümlerini konuşmak istiyorum. Bunları sürekli ulusal kanallarda paylaşıyoruz. Türkiye'nin çok ciddi bir nitelikli eğitim sorunu var. Türkiye'nin son derece ideolojik, yüz yıl önceki döneme tamamıyla kafası takılmış bir kadro tarafından yönetilen bir Milli Eğitim Bakanlığı var.
Bunların ortaya koydukları hiçbir eğitim modeline uygun olmayan eğitim programı çalışmaları var. Milli Eğitim'in bütçesinin yüzde seksen biri personel maaşı, yatırımlar azalmış durumda, bütçedeki pay azalmış durumda. Dolayısıyla çok temel, çok yapısal sorunlar var ve bunları dile getirmeye devam edeceğiz. Bugün Maraş'la ilgili de şunu söylemek isterim. Kahramanmaraş bölgemizin en önemli kentlerinden biri. Maalesef altı Şubat depreminde yine mevcut iktidarın bizzat kendilerinin yazdıkları afet planlarına rağmen, afet acil durum planlarına rağmen, İRAP planlarına rağmen, değil mi? İl afet riskinin azaltılması planlarına rağmen afet döneminde AFAD merkezini bile kullanamayacak kadar son derece kötü yönetilmiş, son derece kötü hazırlanmış kentlerimiz de var. Sabah saatlerinde de konuştuk. Bu kentte insanlar bile isteye ölüme gönderildiler. Afette hazırlık yapmadığımız için, dirençli kentler oluşturamadığımız için, yanlış uygulamalar yaptığımız için. Ve bugün Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Malatya'da, Adıyaman'da bunların sonuçlarıyla karşı karşıya. Kentimizde iktidar partisinin vaadi seçimlere gitmeden önce Sayın Cumhurbaşkanı bir yıl içerisinde herkesin kendi evine geçeceğini söyledi. Doğru mu? Bir yıl. Bugün sabah Sayın Valimize sordum. Dedim ki Sayın Valim, rakam nedir? Doğru rakam kullanmamız gerekir. Sayın Valim de sağ olsun rakamları verdi. Bütün deprem bölgesinde olduğu gibi burada da şu anda vatandaşlarımıza bu vaat edilen her evden yüzde beşine girilmiş en iyimser rakamlarla, yüzde onu da hak sahibi olarak kuraya katılmış durumdalar. Yani yetmiş bin ihtiyaç olandan yaklaşık işte o sekiz bin dokuz bin civarında, kırsaldakilerle de on iki on üç bin civarında konut var. Kuşkusuz ihaleleri yapılmış olanlar var. Kuşkusuz çeşitli kurumlarla yürüyenler var. Ama bir siyasi iktidarın bir yılda herkes yerine yerleşecek sözü bugün dikkatinizi çekmek isterim. yedi Ağustos, yani aslında tam on sekiz ay tamamlandı. Bırakın bir yılı, tam on sekiz ay tamamlandı. Bölge milletvekillerimiz neredeyse haftada düzenli olarak Maraş'la ilgili, Hatay'la ilgili, Malatya ile ilgili, Adıyaman'la ilgili durumları dile getiriyorlar. Ve iktidar henüz yüzde ona bile gelebilmiş değil. Şimdi tabii bu barınma sorunundan başladım. Çünkü barınma sorunu kentlerin yeniden yaşayan mekanlar olmasının önündeki en büyük engellerden, ticaretin yeniden canlanmasının önündeki en büyük engellerden ve çocuklarımızın eğitim ihtiyaçları nedeniyle de birçoklarının başka kentlerde yaşamasına neden olan temel sorunlardan bir tanesi. Burada konteyner kentler var, birçok yerlerde olduğu gibi.
Bu konteyner kentlerden dört tanesi bu yıl içerisinde kapatılarak daha büyük konteyner kentlere gitti. Büyük konteyner kentlerin daha iyi imkanlarla hizmet vermesi kuşkusuz doğru altyapı çalışmaları yapılmışsa herkes açısından iyi bir uygulama. Ama bununla beraber buralardan çocuklarımızın bir ulaşım desteği alamıyor olması, örneğin başka bazı illerde olduğu gibi uzaktaki okulu olan çocuklara servis hizmeti verilemiyor olması sonbahardan itibaren Kahramanmaraş'ta da önemli bir sorun olacaktır. Sayın Valimizle de paylaştık. Vekilimiz, il başkanımız süreci takip edecekler. Buradan Kahramanmaraş'taki yetkilileri, kamuoyunu uyarıyoruz. Hatay'da bu sorunu yaşıyoruz. Dün akşam bir halk buluşması gerçekleştirdik. Küçücük çocuklarımız çıktılar. Döne döne ulaşım sorunundan bahsettiler. Maraş'ta aynı sorunun yaşanmaması için bugün doğru zaman, muhalefet olarak önümüzde iki ay zaman var. Burayla ilgili hazırlık yapılması çağrısında bulunuyoruz. Başka bir sorun, öğretmenlerimiz depremin aynı zamanda mağdurları. Onların kendilerinin de yaşadıkları süreçler var. Öğrencilerimizin yaşadıkları süreçler var. Maalesef Milli Eğitim Bakanlığı'nın deprem bölgesine yönelik bütüncül bir psikososyal destek mekanizması tanımlamadığını görüyoruz. Öğrencilerimizin de, öğretmenlerimizin de, eğitim bileşenlerinin de buna ihtiyacı var. Bu konuda da yetkilileri başta Sayın Milli Eğitim Bakanı olmak üzere göreve davet ediyoruz. Onun dışında kamu kurumlarına tahsis edilmiş olan binalar var. Örneğin Elbistan'da var, örneğin Göksun'da var, örneğin burada İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne tahsis edilmiş olan okul var. Bu binalar çocuklarımız için yapılmış binalar. Kuşkusuz bu kamu kurumları önemli hizmetler veriyorlar. Ama on sekiz ay sonra artık çocukların binalarını çocuklara bırakmalısınız. Çocukları birleştirilmiş okullara mahkum etmemelisiniz. Çünkü birleştirilmiş okul demek sabahın kör saatinde, akşamın karanlığında o çocukların yollarda olması demek. Birleştirilmiş okullar demek her çocuğun ilkokulda altmış saat haftada, ortaokulda yetmiş saat, lisede seksen saat, yani dört yılda bir yıl kaybetmesi demek. Biz bazen zamanı, birimleri bir sayı diyerek geçiyoruz üzerinde düşünmeden. Çocukların ikili öğretimde olmaları, ikili öğretimin devam etmesi çocukların dört yılda bir yılı kaybetmeleri demek. Çünkü öyle bir eğitim süresini kaybediyorlar. Dün akşam bir öğretmenimiz ağlayarak anlattı. Gözyaşları içinde anlattı. Çünkü kendilerine verilen programları yetiştiremiyorlar. Ve çocukları gözlerinin önünde yıllarını ve zamanlarını kaybetmesini istemiyorlar. Ve bunun daha kötüsü, Bu çocuklar sanki deprem olmamış diğer illerdeki çocuklarla aynı koşullardaymış gibi, yirmi bir metrekarelik konteynerlerde yaşamıyorlarmış gibi aynı sınavlara tabi tutuluyorlar. Aynı L G S'ye giriyorlar, aynı Y K S'ye giriyorlar, aynı Türkçe matematik e, sınavlarına giriyorlar ve kendi yaşıtlarıyla hiç de adil olmayan koşullarda yarışmaları isteniyor. Vekilimiz komisyonda dile getirdi. Vekilimiz komisyonda dile getirdi. Yapılması gereken ne? Deprem bölgesindeki çocuklarımıza bir kontenjan ayrılması lazım. Çünkü yirmi bir metrekare bir konteynerde kardeşleriyle beraber, anne babasıyla beraber nerede çalışacak? Bakın bu yirmi bir metrekare işte burası. Bu kadar. Burası yirmi bir metrekare. üç aşağı beş yukarı yirmi daha mı büyük?
Büyük burası yirmi bir metrekare. Daha büyük burası. Burası büyük.
Daha büyük. Bakın böyle bir alanda anne babayla birlikte yatacak, ders çalışacak, mutfak olarak kullanacak, tuvalet olarak kullanacak, duş olarak kullanacak. Şimdi bu inanılmaz bir durum. Elbette ki afetten bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra başınızı sokacak bir yer önceliklidir. Ama on sekiz ay geçmiş. on sekiz ayın sonunda ve siz bu çocuklara hiçbir ek fırsat tanımadan hala sanki İzmir'deki, İstanbul'daki, Muğla'daki, Artvin'deki ya da hangi kentteyse o çocuklarla aynı koşullarda muamelesi yapıyorsunuz. Bir başka önemli nokta sayın basın mensupları, Türkiye'de çok ciddi bir yetersiz beslenme sorunumuz var. Bölgede yapılan araştırmalar çocuklarımızın yaklaşık üçte birinin aslında sağlıklı beslenemediğini net bir şekilde gösteriyor. Maalesef bizzat Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı tarafından uygulanan kendi deyimleriyle irrasyonel ekonomik politikaların Türkiye'yi içine sokmuş olduğu ekonomik kriz, ailelerin çocukların yanına bir yumurta veremediği, bir meyve veremediği bir ekonomik iklim yaratmış durumda. Bu insanlar çocuklarına yeterli bir beslenme sağlayamıyorlar. Dolayısıyla çocuklarımızın bir öğün sıcak yemek yemeleri okullarda son derece kritik. Peki kıymetli Milli Eğitim Bakanımız ne yaptı? Bir önceki dönemde Sayın Mahmut Özer'in okul öncesi çocuklarına koymuş olduğu bir öğün yemeği ilk iş olarak bugünkü Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin kaldırdı. Halbuki ne olması lazımdı? Okul öncesine gelmiş çocuklara okul sonrası, yani ilk öğretim, orta öğretimdeki çocuklara da aynı imkanın verilmesini beklerken okul öncesindeki çocuklara verilen bu imkan kaldırıldı. Bugün çocuklarımız bir bardak temiz su içemiyorlar okullarda. Yanlarında götürmek zorundalar. Suya para vermek zorundalar. Bu derece basit sorunlarımız var. Basit ama yaşamsal.
Bir kap sıcak çorba içemiyorlar, yemek yiyemiyorlar, temiz suya erişimleri sınırlı. Tabii temiz suya deyince e, Kahramanmaraş'ta olunca bugünkü yaptığım çalışmalarda da bir kez daha gördüm. Bunu görüşüyoruz, konuşuyoruz vekilimizle, il başkanımızla. Kahramanmaraş'ın ciddi bir temiz su sorunu olduğunu da burada geçerken söylemek gerekir. Eğitimle birlikte önemli sorunlardan biri bu. Bir diğeri konut sorunu. Müthiş bir kira enflasyonu var. Öğretmenlerimizin minimum on beş bin liralardan başlayan, genelinin yirmi bin liraların üzerinde olduğu bu gelir seviyesindeki kiraları vermeleri çok zor. Dolayısıyla bu kente öğretmenlerin gelmesi önemli ama o öğretmenler burada barınamazlarsa, yaşayamazlarsa bu da başka bir problem. Dolayısıyla konuttan başlamamızın nedeni de oydu. Gerek öğretmenler için gerekse Kahramanmaraş halkı için süratle sağlıklı konutların tamamlanması lazım. Bir yılda tamamlayabilmiş olabilirsiniz. Bu sizin siyasi olarak verdiğiniz sözü tutmamanız demektir. Ama en azından on sekiz ayda bitirmelisiniz. yirmi dört ayda bitirmelisiniz. En erken projeksiyonlar iki bin yirmi beşler, iki bin yirmi altılar gibi konuşuluyor. Dolayısıyla bu Maraş halkı için bir zulümdür. Bir an evvel devletimizin kaynaklarını buraya sarf etmesi gerekir. Bakın bu iktidarın kendi yandaşlarından almadığı, affettiği vergi altı yüz altmış milyardır. Dolayısıyla o parayla Kahramanmaraş ve bölge yeniden yapılabilir. Mesele bir siyasal tercihtir. Siz o parayı nerede harcamak istiyorsunuz? Öğretmenlerimizin çok sorunları var. Kalabalık sınıflardalar. Ortalama olarak alındığında bu basın toplantısından hemen sonra birileri çıkıp diyebilir ki bizim şu kadar dersliğimiz var, ortalamada bu kadar öğrencimiz var. Ama bu doğru rakam değil. Çünkü bazı okullarda daha az öğrenci var. Bazı sınıflar boş. Öğrencilerimizin tercih etmediği okullar var. Okul tipleri var. Dolayısıyla orada açılmamış sınıfları da hesaba dahil ettiğinizde sanki ortalama düşükmüş gibi oluyor. Oysa halkın tercih ettiği okullarda sınıf mevcutları çok daha yüksek. Bu çocukların nitelikli bir eğitimden yararlanmalarını engellediği gibi aynı zamanda öğretmenlerin de sınıf içi uygulamalarda zorluk yaşamalarına neden oluyor. Eğitimde yaşadığımız bu sorunların her birisi çözülebilir sorunlar. Burada bir siyasi iradeye ihtiyacımız var. Maalesef Sayın Bakan son derece ideolojik bir eğitim programını, öğretmenleri basamaklara ayıran, özlük haklarını tanımayan, tamamen eleme sistemine yönelik bir meslek kanununu her şeyden daha önemli geliyor. Buralarda enerji harcanmıyor. Oysa bizim temel sorunumuz hem Maraş'ta hem diğer kentlerde bu sorunları çözmek. Örneğin özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerimizin sorunları konuşulmuyor. Engelli bireylerin sorunları konuşulmuyor.
Çocuklara kırtasiye yardımı sözü vermişlerdi. Hatırlıyor musunuz? Ya insan bunu başarır yani. Değil mi? Bu sadece bir kaynak meselesidir ya. Bir öğrenciye kırtasiye yardımı nedir? Bunu başarabilirsiniz. Buradan sesleniyorum iktidara. Deprem bölgesindeki çocuklarımıza kırtasiye yardım vereceğinizi söylemiştir. Bu dönem geliyor. Kırtasiye yardımlarından bahsediyorum. En azından bunu verin. Rektörümüzü ziyaret ettim. Üniversitemizi gördüm. Üniversitemize yatırım ödeneği vermeyen bir hükümetle karşı karşıyayız. Deprem bölgesindeki üniversiteye yatırım ödeneği vermeyen bir üniversite ki Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi ülkenin önde gelen üniversitelerinden bir tanesi. Yani bu ülkenin önde gelen üniversitelerinden bir tanesi. Kahramanmaraş'ın da yeniden canlanması için en kritik unsurlardan biri. Yani bir kent nasıl canlanır? Akademisyenlerle canlanır, üniversite öğrencileriyle canlanır. Peki ne sorun var? Yurt sorunu var. Yurt sorunu var. Öğrencilerin yurt sorunu var. Bu konuda ne yapıyoruz? Hiç. Yok diye bir kurumumuz var ama bu sorunları konuşmuyoruz. Söylediğimiz zaman da e siz bunları niye söylüyorsunuz? iki bin ikide bu kadardı, iki bin üçte şu kadardı. Bu iktidarla ilgili en temel problem şu. Sadece yaptıklarını görüyor. İhtiyaçları görmüyor. iki bin ikide nüfus ne kadardı? Şimdi ne kadar? iki bin ikide üniversite öğrencisi ne kadardı? Şimdi ne kadar? Değil mi? İhtiyaçlar önemli olan. Bu öğrencilere maalesef yurtla ilgili sorunlarını çözemediğimiz için bu kentin gelişimine katkıda bulunamıyoruz. Dolayısıyla kentin bir an evvel merkezindeki özellikle Trabzon ve Azerbaycan caddelerindeki bölümün süratle yenilenmesi, Kahramanmaraş'ın güçlenmesi hepimiz için çok kritik. Bu molozların, bu asbestlerin çocukların sağlığını tehdit etmemesi, bunun için gerekli önlemlerin alınması son derece kritik. Ve konteyner kentlerde çocukların yalnızca küçük, küçücük yaşam ünitelerinde değil, madem ki birleştiriliyor bunlar büyük yerlerde, bu çocuklarımız için ders çalışma ortamlarının yaratılması lazım. Bu çocuklarımız için soğuk havalar da dahil olmak üzere sosyalleşebilecekleri ortak alanlar, yaşam alanları oluşturulması lazım. Bunları yapmadığımız takdirde o küçücük yerlerde nitelikli bir şekilde ders çalışmalarını sağlayamayız. Bu çocukları geleceğe hazırlayamayız. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak görevimiz kamu otoritelerini uyarmak, yanlışları söylemek. Burada sendika temsilcileri var. Bugün sabah saatlerinde geldiler, konuştular. Ellerinde veriler var, bilgiler var. Sahadalar, sahada çalışıyorlar. Özellikle kırsalda, köylerde barınma ile ilgili çok sorunlar var. Sabah